Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere veri analizi ve dashboard workshop çalışmamızın üçüncü aşamasını yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi amacımız çok sayıda veri kaynağından gelen dosyaları almak, veri modeli içerisinde Excel'in bunları bir araya getirmek, ilişkilendirmek, arkasından da düz pivot tablo veya Power Pivot'la da bunları dashboard haline getirmekti. Birinci ve ikinci aşamada düz veriyi alıp belli bir miktar işlem de yapıp bunlar iskonto hesaplamak, süre hesaplamak vesaire gibi işlemler de yapmıştık. Şimdi bu aşamada bunların arkadaşlar üçüncü aşamasında sorgularla veri alla alacağız. Belli işlemleri yapacağız. Birkaç tane iskonto vesaire. Arkasından ilişkilerini kuracağız ve bir sonraki aşamaya hazır hale getireceğiz arkadaşlar. Bu süreçte kullanacağımız veri dosyaları şunlar olacak. Hepsi ayrı ayrı Excel dosyaları ve text dosya ve Access Database'i de kullanacağım. Bir Machine Report dosyamız var. Burada makinalarımızın, bu üretimdeki makinaların arıza süreleri var. Onları da alıyor, kullanıyor olacağız. Yine Access Database'imizde önceki yıla ait e, satış rakamları var. Onları da iki bin dokuz diye getireceğim. Onun dışında normal siparişlerimiz, üretimlerimiz, ürünlerimiz, şikayetlerimiz, hedeflerimiz, satıcılarımız var. Bunların hepsini alacağız. Aralarında ilişkiler kuracağız ve daha sonra da Power Pivot'la dashboard haline getireceğiz. Bu çalışmanın en önemli kısmı ilişkilerin oluşturulması. Daha önce veri tabanı projelerinde çalışmamış kişilerin mutlaka bu ilişkiler konusunda sıkıntılar olacaktır. Nasıl aşabiliriz? Arkadaşlar, ilişki şunun için gerekli. Ürünleri, siparişleri, üretimi, makinaları, eski siparişleri, müşterileri aldık e, sorgularla veri modelimize. Ancak pivot tabloda ondan onu çekeyim, bundan bunu çekeyim, alanları kullanayım dediğimizde aralarında ilişkiler olmazsa otomatik oluşturma şansımız var ama problemli de olabilir, yani yetersiz kalabilir. O zaman bizim ilişkiler konusunda hem bilgi sahibi olmamız lazım hem de bunları yapıyor olmamız lazım. Çok önemli bu ilişkisel database kavramını arkadaşlar öğrenmek, uygulamak. Temelde şöyle işliyor. One to many diye bir ilişki var. Bu da şu. Mesela e, bir ürün tablosunu bir siparişe bağlamak için ne olur? Ürünlerde ürün kodu temelli. Buna biz primary key, birinci alan veya one tarafı diye adlandırabiliriz. Ürün kodları olan bir ürün tablosu genelde vardır. Aynı şekilde satıcı, müşteri de olabilir. Burada bir ürün kodu vardır ve bu tekrar etmez. Tekrar ederse ilişki e, arkadaşlar oluşturulmaz.
Bir hatayı hemen düzelteyim şurada. Evet, many tarafı dediğimiz şey de mesela siparişler. Biz bunu eskiden sabit veri, hareket verisi, detay, master detail ilişkisi denir. Siparişlerde de ürün kodu mutlaka vardır. Tarih vardır, fiş numarası vesairemiz. Ama burada çok sayıda ürünün siparişi vardır. Böylelikle one tarafı ve many tarafı olur. Bu bu şekilde birçok tablo birbirleriyle one to many, yani bir ürün n tane sipariş, bir müşteri n tane sipariş. Yine hedefler e, ürünlere ait bir anlamda ürünlere bağlı olacak. O zaman e, arkadaşlar hedefler e, şu şekilde bağlı olacak. Onu da tekrar yapalım. Her bir ürünün hedefleri var. O da böyle. Ondan sonra e, makinalarımız var. Makineler üretimde kullanılıyor. Ürünler, e, her bir ürün belli sayıda üretim yapılabiliyor. Yine one to many. Bu okla gösterdiğimiz one tarafı, many tarafı gibi makinaların arıza kayıtları var. Eski siparişler var. Yine bir ürünün n tane eski siparişi var şeklinde. Bir örnek vermek gerekirse işte ürünler tablosu, sipariş tablosu. Ürünler tablosunda diyelim ki bin bir numaralı ürün. Burada bin bir numaralı üründen çok sayıda olacaktır. Çünkü çok sayıda satılacağı için, yani çok sayıda satışa konu olacağı için arkadaşlar. Buna işte one to many ilişki diyoruz. Bir ürün çok sayıda ürünle eşleştiriliyor. Birinci tarafı veya işte foreign tarafı denilen tarafta bu taraf oluyor arkadaşlar. Tabi burada hem yaparken de göreceksiniz. Bunu iyi bir şekilde arkadaşlar yapmak, uygulamak gerekecek. Şimdi uygulama aşamasına geçelim. Excel ortamına geliyorum. Boş bir sayfa açtım. Arkadaşlar veri data kısmından get data ile şimdi Excel dosyalarımı, text dosyamı ve Access dosyamı ortama alacağım. Ancak alırken bazılarında işlem yapmak istiyorum. Şimdi çünkü bir sorgu ortamı var. Onları işlemek de gerekecek. Ardından da ilişkileri kuracağım. Önce siparişi e, alalım. Temel dosyamız e, bu arkadaşlar. Siparişler. Burada e, veri modelini alabilmek için, data modelini eklemek için arkadaşlar query ortamına da alabilirsiniz. Biz veri ortamını alacağız. Power Pivot'a taşıyacağız. Aralarında ilişkiler kuracağız. E, bu şekilde alıyorum.
Tamam, aldık. Gördüğünüz gibi bir problem yok. Burada bizim biliyorsunuz iskonto hesaplamak, A B C yapmak, işte tutar hesaplamak, indirim hesaplamak vesaire gibi süreleri bulmak gibi durumlarımız olabilir. Arkadaşlar e, o durumda e, ne yapmak gerekir? Hemen burada çeşitli işlemler. Bunu yapabilmek için de düzenleye gidiyoruz. Query Editor, Edit Query gibi arkadaşlar. Şimdi burada iskonto hesaplayacağız. Ee, bizim tutarlarımıza göre yüzde bir iki. Onun da çalışmasını şu şekilde hazırlamıştık. Dikkat ederseniz e, vardı çalışmamızda e, bin liraya kadar bin iki bin arası gibi. Bunu yapabilmek için arkadaşlar e, sütun ekleye gidiyorum. Koşullu sütun, add column, conditional column diye İngilizcesi gidiyorum. Bir sütunlu koşul ekleyeceğim. Adına iskonto diyorum. Tutara bakıyor olacağım. Küçük veya eşit neyden? Efendim binden. Arkadaşlar e, burada e, sütun seçmek veya işte e, büyüktür küçüktür Ali Veli yazabiliriz. Şu bölge bu bölge bu isim gibi. Biz şimdilik burada arkadaşlar e, tutar çarpı e, diyemiyoruz. Ben şimdilik buraya e, şey yazayım. E, bir yazayım. Daha sonra içeride değiştireceğim. E, geldik. Tamam diyeyim. Tamam. Hiç önemli değil. Açıyorum. E, gerçekte if'im şu şekilde. Şurayı siliyorum. E, arkadaşlar e, tekrar geldim. Bakın then else if tutar e, then dedikten sonra şöyle yazıyorum. Tutar çarpı sıfır nokta sıfır beş yüzde beş, tekrar kontrol V L'de else, else, e, ondan sonra else if diye ilerleyeceğim. Acele etmeyelim. Evet. Ondan sonra else if tutar iki binden küçükse ondan sonra then tutar Tutar çarpı, bayağı bildiğiniz e, if'i yazıyorum. Tutar çarpı e, sıfır nokta bir nokta oluyor. Tekrar else if e, tutar büyüktür. Tutar büyüktür iki bin ise neyi yapmaya çalışıyorum? Ondan sonra then tutar çarpı bir sıfır virgül on beş. Else null. Neyi yapmaya çalışıyorum? Umarım e, olmuştur. Şimdi kontrol ederiz. Neyi yapmaya çalışıyorum? Siparişleri aldım ama her zaman alıp düz kullanmayabilirim. Çeşitli dönüşümler, koşullu işlemler, e, sütun eklemeler yapılabilir. Onu yapmaya çalıştım. Yine Machine Report'ta aradaki süreyi bulmaya çalışacağım dakika olarak. Bunlar gerekecektir. Evet, kontrol edelim. Ee, görmüş olduğunuz gibi bir iskonto e, sütununun eklendiğini görelim. Evet, tutara göre iskonto hesaplandığını görüyoruz. Çünkü bunlara ilişkin raporlarımız olacaktır arkadaşlar. Yani bu sütunları da alacağız PowerPoint yaparken. Evet, kapat ve yükle dedim. Böylelikle verilerim güncellenmiş oldu. Devam ediyorum veri almaya. Excel'leri bitireyim olmazsa sonra tekstleri alırım. Makinaları alıyorum. Makinalarda sadece düz makine tanımı var. Herhangi bir işlem yapmayacağım. Direkt alıyor olacağım. Devam ediyorum. Excel dosyalarından makineleri aldım. Siparişleri almıştım. Kurları işlemiyorum ama şikayetleri alayım. Tabii ki olabilir. O tarihteki kurları alıp işlem yapabiliriz. Çok mantıklı. Belirli bir zamanda yapmak istiyorum. Dördüncü aşamamızda da zaten grafiklerle ve tablolarla uğraşacağız. <clears throat> Bunu da alıyorum. İlişkiler oluşturacağım çünkü aralarında. Evet, devam ediyorum. Başka kur şikayetler, üretim, evet daha bayağı varmış.
Bunlara herhangi bir işlem yapmıyorum. Tabii ki yapılabilir işlemler olabilir. Ee, üretimi aldım. Hedefleri alayım. Ee, zaten gördünüz işte edit query'den, e, query sorgu düzenlemeden e, yapılabilir. Sorgularla ilgili, veri modeliyle ilgili diğer bütün videolarımıza bakarsanız bu konularda ne kadar e, ekleme yapabileceğimizi görebiliriz arkadaşlar. Tarih dönüşümleri, çarpımlar, bölümler, her türlü şey olabilir. Tabii verileri dümdüz kullanmak istemeyeceksiniz büyük ihtimalle. Onlar bunlar e, E R P'lerden indirilen veriler gibi düşünebilirsiniz. Ondan sonra hedefleri de aldık. Müşteriler, ürünler, satıcılar. Bayağı çokmuş gördüğünüz gibi. Tabii bunları bir dosyaya koyup çekmek söz konusu olabilir miydi? Evet. Yani aceleye de getirilmiyor. Çünkü tek tek veri modeline eklenecek. Birini atlarsanız, birinde bir aksilik olursa bütün projemizi yapamamış oluruz. Az kaldı. Müşteriler, ürünler de çok önemli. Ana dosyalarımızdan birisi. Evet. Son Excel dosyamız sanıyorum. Satıcıları da aldık. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir text dosyamız var, bir Access dosyamız var. Onları da alalım. Yani her şey aynı zamanda S Q L Server'da da olabilir tabii ki. Bakın text dosyaya gidiyorum. Ee, ondan sonra Machine Report. Burada bu üretimdeki makinelerin arıza e, süreleri var. Yani duruş vakitlerini girmişiz. Bir endüstriyel veri gibi düşünebilirsiniz. Burada bakın aldım. Bunu da yüklüyorum.
Burada da şöyle bir işlem yapayım. Bize ne olabilir? Makinaların çalışma saati ve duruş saati olacak. Bunu kullanabilmek için bakın bunun üzerinden de bir düzenleme yapayım. Edit query dedim. Ee, şöyle bir şey yapalım. Sütun ekleyerekten özel sütun arıza süresi diyebiliriz. Duruş süresi. Formül yazıyorum. Ee, finish eksi, burada saatler var. Start saati. Bunu çıkarttıktan sonra bana dakika cinsinden vermesi için bunu bin dört yüz kırk ile çarpıyorum. Neden? Gün içerisindeki dakika sayısı arkadaşlar. Bu alan pek benim işime yaramıyor ama panik yapmıyoruz. Burada bakın onu ondalık sayıya çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ve bunu da bu şekilde işleyerek, yani esprisi bu. Yani bütün veri kaynaklarını alıp doğrudan hemen pivotta tık tık onları eşleştirmek yerine buradan almamız lazım ki bize üretimden gelen makine on saat çalıştı, altmış dakika durdu. Neyse şu kadar dakika çalıştı, saat dakikaya çeviririz. Bunları alabilmek için böyle bir şeyi e, arkadaşlar senaryoma ekledim. E, bu da tamamlı. Bir de Access Database var. Onda da iki bin on dokuz, biz iki bin yirminin şu anda verilerini işliyormuş gibi düşünüyoruz. Bir de Access Database'imiz var. Veri tabanı diyor. Aynı şekilde S Q L'den, Access'ten alabilirsiniz demiştik. Ondan sonra böyle bir database'imiz var. Access Database'i. Bu Access Database'inden de arkadaşlar satışlar iki bin on dokuz diye bir verimiz var. Ee, onu da alıyorum ve veri modeline ekliyorum. Şimdi e, bunları işleyebilmek için artık işimiz kolay. Bir pivot tablo yapacağız. Her birinin alanlarını kullanabileceğiz. Ama bunu yapabilmek için öncelikle ne yapmamız gerektiğini söyledik. Arkadaşlar e, tamam sanıyorum yüklendi. Görmüş olduğunuz gibi sorgularımız aldık. Bunun güzelliği dinamik olması. Yani dashboardlarımızı bunların üzerine kurduğumuzda, dashboardları yenilediğimizde bu dosyaları birisi diyelim ki ortak klasörde güncellediğinde satışları, siparişleri vesaire, iadeleri, şunları bunları hemen dashboardumuzda güncel bir şekilde çalışacak. İlişkileri oluşturmak için veride, datadaki relationship ilişkileri kullanıyorum arkadaşlar. Yine one to many esasıyla yapacağım. Ee, bütün tabloları yapmak lazım. Şu dosyayı önümüze açmamız bize yardımcı olabilir arkadaşlar. Öncelikle sıradan başlayayım. Bakın one tarafı, many tarafı gibi düşünebilirsiniz. Ee, veri modelini kullanacağım. Bunlar çektiğimiz sorgular. Bunlar da şeyler. Ee, iki bin on dokuz satışlara gelmiş, tamam. Şimdi arkadaşlar Ürünlerle siparişler e, diyerekten başlayabilirim. E, önce ürünleri halledeyim. Ürünlerin bakın dört tane ilişkisi görünüyor burada. Onu bir halledelim. One to many olarak dört tane ilişkisi var. Umarım yanlışımız yanlış yaparsak bunları kullanamayız. Ürünler dedim. Ürünün ana key alanı primary key. Neden? Tekrar etmeyen bir alanı. Genelde kodu tarzı varsa I D'si, belki sıra numarası ama hiçbir zaman ürünlerin fiyatıyla bir ilişki kurulmaz arkadaşlar. E, demek ki buraya nereye gidiyoruz? E, önce siparişler ilişkileri var demiştik. Siparişlerde de bu ürünün mutlaka karşı alanı var. Adı aynı olmayabilir ama aynı türde olduğu, aynı veri içerdiği muhtemel olması lazım. Atıyorum buradaki product number'dır, bilmem nedir. Ama sonuçta bunlar birbiriyle ilişkilendirecek demektedir. E, tesadüf aynı isimli olmuş. Başka bir şekilde isim olabilirdi ama aynı içeriği olan, yani orada ürün kodunu tuttuğumuz alan diyelim. Burada bir kere tekrar ediyor bundaki veri, atıyorum A yüz bir numaralı ürün ya da neyse bin beş yüz numaralı ürün bir tane burada var. Orada ise onun değişik tarihlerde satışları var. Evet. Zaten evet, bunun tekrar etmesi olması durumunda, bilmem ne durumunda bize zaten kızacak, bu ilişkiyi kurdurmayacaktır. Tekrar yeni dedim. Yine ürünleri seçiyorum. Yine prime ürün kodunu seçiyorum. Ee, ne ile ilişkisi vardı? Sipariş yaptım. Hedeflerle ilgili. Hemen hedefleri yapayım. Evet. Zaten otomatik geldi. Bir tane daha. En zahmetli kısmı mecburen ve e, mecburen kul yapmamız gerekiyor. Hedeflerden sonra e, üretimle ilgili ve eski siparişlerle ilgili hemen üretim tablosunu alıyorum. Orada da otomatik karşı alan geliyor zaten. Bakın çok iyi. Ondan sonra kapatmış olduk, pardon. Ondan sonra tekrar yine ürünleri alıyorum. Ürün kodunu alıyorum. Ne kaldı geriye? Eski siparişler. Access tablosuydu. Hiç problem değil. Orada da tekrar bakın ürün kodu burada farklı bir yazım şeklinde boşluksuz olarak geldi. Tekrar yeni diyorum. Ee, gidelim ürünleri hallettik siparişle. Müşterilerden siparişlere gidelim. Müşteride bir tane müşteri var. Müşteri kodu büyük ihtimalle. Tamam. Ee, her müşteriye sattığımıza göre siparişlerde yine aynı şekilde e, müşteri kodu. Burada ürün kodu var. Skonto, evet, müşteri kodu diye var.
Yinelenen değerler içeriyor. Müşteriler kodu, müşteriler, müşteri kodu. Evet, burada bir sorun oldu. Siparişlerde müşteri kodu n tane olması, müşteri kodunu gel. Hemen düzeltelim. Hemen düzeltelim. Tabii ki e, veri kaynağından düzelteceğiz mecburen ve güncelleyeceğiz. Müşteriler. Şunu kapatmam gerekiyor. Şurada çift olduğu söyleniyor. Hemen bakalım. Olmaması gerekir. Ama belki bu boşluklardan şey yapıyor olabilir. Bilmiyorum, normal şartlar altında çift görünmüyor şu anda müşterilerle ilgili. Hiç problem değil. Müşterileri tekrar güncelleyelim. Evet. doksandı seksen bilmiyorum, boşluklarımı aldı. Tekrar gidelim. Bunlar çok doğal şeyler olacaktır. Ee, müşteriler, e, müşteri kodu ve siparişler, müşteri kodu sanıyorum e, oldu. Evet, güzel. E, olsun, problem olması çok normal. Şimdi bunu halletmiştik. Makinalarla üretim ve arızayı yaparsak ilişkiler bitmiş olacak. Yeni dedim. Makinalar, makina adından sanıyorum şeyi var bunların. Kullanım var. Makinalarla e, üretim ve arıza. Üretimi alalım. Makina iyi, problemli olması çok önemli. Her şey tıkır tıkır oluyor görünüyor. Halbuki öyle de olmuyor gerçek hayatta. Makine adı, e, ondan sonra ne vardı orada bir de? E, makine arızalar, machine report, o text dosyamız işte. Orada da machine name ile ilişkisi. Bakın gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ilişkileri oluşturduk. Çok önemli. Bunları buradan görebiliyoruz. Ondan sonra tek tek yeniden düzenleyebiliyoruz. Arkadaşlar böyle PowerPoint şeyinde bunları görmekte söz konusu sanıyorum. Şu şekilde.
Evet. Ee, sorun değil, onları yapacağız şimdi. Ee, arkadaşlar tekrardan biz normal e, şeyimize gelelim. E, sorgu ekranımıza. Görmüş olduğunuz gibi e, sorgularımızı oluşturduk. Şimdi yapacağımız şey çok kolay. Ha, Machine Report'ta da ve şeyde de ilişkilerimizi kurduk. Bu bizim temel e, şeyimiz. Tabii bunu biz kaydediyor olacağız şimdi. Arkadaşlar nereye gideceğiz? E, çok kolay. E, arkadaşlar e, ekleden normal pivot tablomuza gideceğiz. Ve artık e, gerekli raporları, bizden istenen raporlar neydi hatırlarsanız, ta ilk videodan tekrardan bakacak olursak bizden istenen e, tasarımlarda arkadaşlar e, bunları hallettik. E, görmüş olduğunuz gibi bizim e, neydi on iki aylık satış tutarları gibi bunları diğer videoda yapacağım ama en azından nasıl başlayacağımızı da görelim. Şimdi biz normal pivot tabloya gideceğiz. Power Pivot'u böyle oluşturuyoruz. Burada diyeceğiz ki e, buradan değil, bu şuradan bakın geliyoruz. Insert Pivot Table. Bu e, dış veri kaynağı arkadaşlar. External Data Source. Buraya gidiyoruz. Bakın e, veri modeli data modeldeki tablolar diyeceğiz. Ve bu şekilde e, başlayacağız. Yeni çalışma veya var olan bir yerde boş bir sayfada. İşte tablomuz artık buradan oluşuyor olacak. Ve sırayla tek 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 burada bir tanesini yapmaya çalışayım. Diğer videoda onları tamamlayayım. Neyi yapıyor olacağım? Ee, benim için ürünlerdeki, çünkü markalarım orada, markalarımın bakın toplam satış tutarlarını ve onun içinde nereye gidiyor olacağım? Ee, siparişlere, bunlar sorguları, bunlar şeydeki e, veri modelindeki siparişlere gidiyorum. Arkadaşlar siparişlerdeki tutarları çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, verilerimiz geldi. E, şimdi siparişle bakın ilişkiyi algılamadı. Aslında oluşturduk. Sorun değil. Tamam. Demek ki e, ürünlerle şey arasında şuraya gidelim. Kullandığımız tablo bazen kendisi yeni isimler oluşturuyor. Ürünler bir e, içinde yapalım aynı şeyi. Ürün koduyla siparişler bir. Evet, çok güzel. Ee, görmüş olduğunuz gibi şeylerimiz geldi. Ee, tutarlarımız arkadaşlar. Boşu filtreleriz, o sorun değil. Ondan sonra e, ne yapacağız? on iki aylık e, Bu an, şu anda şeylerimizi görmek isteyebiliriz. Cirolarımızı ne yapacağız? Yine gidiyoruz. Bakın orada kullandığımız siparişler bire bu sefer kendisini çoğalttı. Buradan alıyoruz. on iki aylık e, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde gruplandırda sadece aya vesaireye çevirebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi yaptık. Bir de büyükten küçüğe hatırlarsanız e, ilk dashboard'umuzun şeyi bu. Daha sonra bunları renklendireceğiz. E, grafiklerini oluşturacağız ve bu şekilde başlayacağız. Burada eski yıl satışları, makinalardaki çalışma toplamlarını buradan alaraktan yeni pivot tabloları yaparaktan grafiklendirerek daha sonra bize gerekecek bazı hesaplamalar için de Power Pivot bölümüne gidip ölçüler, measure'larımızı ve K P I'larımızı oluşturarak arkadaşlar çalışmamızı, yani bu veri analizi ve dashboard çalışmamızı sonlandıracağız. Hatta evet, tekrar edecek olursak bu aşamamızdaki yaptığımız şeyler verilerimizi almak, bazı sorgu işlemlerini yapmak, iskonto hesaplamak gibi, makine sürelerini hesaplamak gibi, ardından da ilişkileri kurmaktı. Çok önemliydi bunu yapmak doğru bir şekilde. Sorun da çıktı, düzelttik arkadaşlar. Evet, dördüncü aşamamızda e, bu workshop'ı bitirmek üzere, e, görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.